Ya Ramazan siz neredesiniz? Ben arıyorum arıyorum açmıyorsunuz telefonlarınızı.
Ya Asuman işte Ayşe yok mu? Sefer abi bulacağım, gideceğim, onu bulacağım diye çıkmış evden, gittik hep beraber onu aradık yani.
Ne? Nasıl ya? Bu, buldunuz değil mi kızı?
Ha bulduk yani, daha doğrusu Kiraz abla buldu. Kızcağız kuyuya düşmüş ya. Çekip çıkardık.
Kuyuya mı düşmüş? Nasıl düşmüş ya?
Vallahi ne bileyim nasıl düşmüş Asuman işte herhalde su mu aramak için gitti herhalde oraya. Allah'tan bir şey olmadı yani şükür. En azından ona şükür ya.
Ay canım benim ya. Vallahi verilmiş sadakası varmış.
Ha Filiz geldiniz mi kızım? E, abla nerede kızım? Ay kaç gün oldu yok ortada.
Tamam anne bir sakin olsana dedim ya arkadaşına gitti diye.
E, evlatlık almadılar da bizimkini. Gelmesi lazım şimdiye kadar. Hem telefon da kapalı.
Allah Allah niye kapalı ya? Kız Örgülü hangi arkadaşına gitti? Ha, sen biliyordur. Ver de bir arayayım ben de.
Y- Yok numarası bende.
Nasıl yok ya? Sen demedin mi bizim ortak arkadaşımız diye?
Tamam yani ben o kadar da yakın değilim onunla.
Anlaşıldı iş başa düştü. Ben internetten bulurum ki onun numarasını. Ramazan Mete, oğlum.
Anne insanları rahatsız etmesene.
Fidan Hanım. Fidan Hanım. İyi misiniz? Dalıp gitmişsiniz de.
İyiyim Behçet, iyiyim. Düşünüyordum öyle. Beni yanlış anlama ama sana bir şey soracağım. Sen nasıl yazdın o mektupları? İnsan senden beklemiyor böyle şeyler.
Estağfurullah. Doğru diyorsunuz. Benim gibi kaba saba bir insanın da bir kalbi olduğunu insan unutuyor çoğu zaman.
Yok, hayır, o manada demek istemedim. Ne olur kırılma. Bana karşı hislerini biliyordum ama bu denli derin şeyler olduğunu anlamamışım. Neden sakladın hislerini? Durdu.
Bismillah.
Be Behçet durdu. <laughs> Allah'a sana şükürler olsun durdu.
Kurtulduk galiba.
Hadi hadi bir bak. Nasıl açacağız bunu? Behçet, şöyle bir şey var. Ne bu?
Levye, tamam. Şuradan.
Ay ya, aman dikkat.
Tekmeleyin siz Fidan.
Aa, Allah.
Alo.
Behçet! Ay, iyi misin?
İyi, iyi.
Ay çok şükür.
Kurtulduk Fidan Hanım.
Kurtulduk. Allah! Ee, dur, dur, tak.
Gel. Gel gel.
Ama, ay. Ay, çok şükür. Allah'ım çok şükür. Özgürüz sonunda.
Biraz fazla özgür gibiyiz Fidan Hanım. Baksana incin top oynuyor burada.
Aa.
Neredeyiz Allah bilir.
Ha. E, abi? E nerede?
Selamünaleyküm. Şoför abi.
Abi!
Alo. Lastik patlamış. Şoför abi yardım getirmeye gitti herhalde.
Hayda. E ne yapacağız? Kaldık burada bir başımıza, ne yapacağız şimdi? Ha?
Şurada bir patika yol var Fidan Hanım. İsterseniz oradan bir geçelim. O yol bir yere çıkıyordur illaki. Buyurun.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii buyurun. Bu yol illaki bir yere çıkar.
Ay. Ayaklarım.
İyi misiniz Fidan Hanım?
Behçet! İnsan! Allah! Pardon. Bakar mısınız? Merhaba. Pardon. Bakar mısınız?
Evet. Cümleten selamun aleyküm. Kardeş biz yolda kaldık da e, nerede olduğumuzu da bilmiyoruz. Ayıptır söylemesi, burası neresi?
Excuse me, we don't understand you. Please speak English.
Hani o, e, yabancı galiba bunlar.
İngiliz diyor.
Yurt dışına mı geldik biz Fidan Hanım?
Ne yurt dışısı Behçet? Biz yurt dışındaysak nasıl geri döneceğiz eve?
Sakin olun Fidan Hanım. Merkezi bulursak bir şekilde döneriz.
Ha.
E, çok yabancı dilim yok ama vücut diliyle anlaşacağım ben inşallah.
Hadi.
E, hello.
Hello?
E, e, we go to meydan.
Heh, meydan.
What's the meydan, bro?
Ha, bro. E, meydan. E, where is the meydan?
Heh.
Sen meydanı anlamadın. City. How to go to city? Moscow left maybe e, sol sol sağ.
We don't understand you.
E, şey, ya gidiyorlar.
Ya kardeş bari merkeze kadar ataydınız bizi.
Behçet.
Ben seni anladım da sen beni anlamadın, understand diyor bir de.
Kaldık mı burada?
Kalmadık ya. İşte ormanda devam edeceğiz Fidan Hanım.
Ne? Behçet saçmalama, delirdik mi biz? Kaybolduk galiba.
Kaybolmayız Fidan Hanım. E, ağaçların yosun tutan tarafına baka baka gideriz, buluruz yolumuzu. Zaten onlar da buradan gelmediler mi?
Ağaçların yosununa bakıp bulacağız diyorsun yolu.
Her türlü buluruz. Gerekirse güneşe bakarak da bulurum ben Fidan Hanım. Siz güvenin bana.
El mecbur gideceğiz, hadi gidelim.
Hadi.
Onlar yukarı çıktı ama.
E onlar kamp atmaya çıkmışlardır.